Yeneceğimizi, yeneceğimizi herkes düşünüyordu ama bu kadar farklı,
Oh be! Oh be! Oh be! Oh! İşte böyle oldu.
bu kadar farklı skor, bu kadar muhteşem bir oyun herkes düşünmüyordu herhalde.
İşte bütün şehir kenetlendi. Bütün şehir kenetlendi. Buradan sesleniyorum. Kime sesleniyorum biliyor musun? İki hafta, üç hafta önce Tekirdağ düştü, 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 düştü diyenlere sesleniyorum. Tekirdağ düşmedi, Tekirdağ ayakta. Tekirdağ kümede kalacak. Bütün Tekirdağ'a selamlar, saygılar. Bu taraftar burada, seyirci burada, takım burada, teknik heyet burada, herkes burada. Herkes burada. Bütün Tekirdağ burada. Düşmeden düşülmez. Son güne kadar savaşacağız. Mücadelemiz devam edecek arkadaşlar.
İkinci maçımız, ilk maç şansı bir beraberlik. Ondan sonra galibiyet, galibiyet süresi sürüyor. Tekirdağspor bu galibiyette ligde kalma yolunda büyük bir adım attı. Ne söyleyeceksiniz?
Tabii ki güzel bir sonuç. Seyircilerimizi mutlu ettiğimiz için çok mutluyuz. Oyuncularımız inandı. Bizler de ona onlara inandık. Haftada böyle çalıştık, iyi çalıştık. Tabii bunun devamını getirmemiz lazım. Önümüzde Nazilli maçı var. E, rehavet yok. Gevşemeyeceğiz. Daha çok çalışıp Allah'ın izniyle bu ligde kalmak için uğraşacağız.
Haftaya galibiyet hocam. Tekirdağspor ligde kalacak.
E, tabii ki hep final maçı, her maçımız final, her maçı galibiyet için gidiyoruz. Allah büyük. Nasip.
Sağ olun hocam. Emrah coştu, Tekirdağ coştu. Ligde kalma yolunda güzel galibiyet. Ne söyleyeceksiniz?
Allah çok zor maçı atlattık. Yani bizim için ölüm kalım maçı diyebilirim yani buna. Valla buradan çok fazla çok çene, çok konuşan insan vardı. Biraz bir nevi cevap verdik. İnşallah sene sonu daha da iyi bir cevap vereceğiz. Yani herkes bize inansın. En güzeli gelecek yani, ben inanıyorum. Bir ivme yakaladık. İnşallah sonunda çok güzel olacak. Ben inanıyorum yani. Takıma da güveniyorum, yönetimimize de. Hakkımız hayırlısı olsun ama kimsenin bizden şüphesi olmasın. Allah izin verirse vura vura devam edip ligde kalacağız. Bütün üstümüze gören, düşen görevi yapacağız.